Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dağa tırmanma yapacağız artık. Eski formuma döndüm diyebilirim arkadaşlar. Bayağı bir düzeldi dişler efendim. Dikişler alındı alındı. Mükemmel oldu diyebilirim. Ama tabii daha var. Tedavi uzun ama en azından artık rahat rahat konuşabileceğim. Ve bugün arkadaşlar güçlü S U V'larla dağa tırmanma yapacağız arkadaşlar. Çok güzel olacağını söyleyebilirim. Öncelikle B M W X altıya bakacağız. Bugün Batman kullanacak bu güzel güçlü S U V'mizi, mükemmel bir araba. Hemen burada Toyota'nın Land Cruiser modelini görüyorsunuz. Yine en sevilen güçlü S U V'lerden çok iyi duruyor. Burada Audi'nin Q sekiz modeli var arkadaşlar. Kırmızı rengi bayağı bir güzel. Burada Land Rover Defender'ı görüyorsunuz. Defender da gerçekten çok iyi duruyor. Hemen burada Porsche Cayenne Turbo karşınızda. En beğendiğim arabalardan bir tanesi ve Kral Lamborghini Urus. Çok güzel arabalar bugün bizlerle, güçlü S U V'lerle ta şuradaki dağa tırmanacağız. Hadi bakalım, hadi o zaman başlayalım, konuşamadım. Hadi bakalım Batman dostum. B M W X altı karşınızda bugün arkadaşlar. Çok beğendiğim arabalardan bir tanesi. Bir de bunun yenisi var. Da onun modu çok güzel değildi, getiremedim. Yani çok kaliteli hali yok. Çok, e, iyi olmayan bir modu var. Belki yenisi daha iyi çıkarsa onu getiririm. Bunun daha yenisi var. Daha farklı bir versiyonu. Şu an için X altı izliyorsunuz. Daha tırmanacağız bugün arkadaşlar. Güçlü S U V'ler bakalım bugün nasıl bir performans gösterecek. Şu an için tırmanış başladı abi. Çok dikkat etmesi lazım. Yukarı doğru çıkış başladı. Allah Allah abi. Aman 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 abi. Aman abi, sakin sakin sakin. Şöyle bir sıkıntı var. Aşağı kaydırdığınız zaman diskalifiye oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hep ileri bakmanız lazım. Geriye bakarsa kahramanlarımız problem yaşayabilir. Dağa tırmanmak oldukça riskli. Yolumuz dar farkındaysanız. Yani hemen kaydırıp aşağı düşebilirsiniz. Şu önüne bak abi. Önüne bak, önüne bak, önüne bak, önüne bak, önüne bak. Yalnız abi X altı ne kadar güçlüymüş böyle. Baksanıza. Yani tamam zorlanıyor falan ama yani çok hızlı gidiyor. Allah Allah, biraz çok tehlikeli. Aşağı kaydırdığın an diskalifiye olursun. Ama abi bu nasıl bir performans? Gerçekten bravo yani. Çok rahat çıktı. Neredeyse zorlanmadı ve mükemmel bir tırmanmaydı X altı ve Batman'den. Şimdi Baldi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Çok iyi performanslar görüyoruz. Bakalım Baldi bugün neler yapacak? Hem, hem, ya bir dakika. Hem, sen ne oldu sana, hasta mı oldun sen? Hem, neyse boş ver. Hem, hem, geçmiş zaten, boş ver, geçmiş olsun. Hadi başlayalım bakalım. Sağ ol Baldi, sağ ol. Aynen boş ver, geçti zaten. Şu an için Toyota Land Cruiser izliyorsunuz arkadaşlar. Baldi izliyoruz. Baldi bugün yine çok büyük ve güçlü bir S U V ile daha tırmanacak. Baldi'ye tabii ki güveniyoruz. Baldi'nin performansının iyi olacağına şüpheniz olmasın arkadaşlar. O yüzden favori arabanızı çok iyi seçin. Yalnız Baldi bak, daha çok kaydırırsan diskalifiye ederim.
Dikkatli git dostum. Sakin bir şekilde korkmadan ve yolundan çıkmadan gidiyorsun. Bu güçlü S U V'nin bugün daha tırmanması lazım. Yalnız biraz yavaşladı farkındaysanız ama yine de güzel. Bayağı bir yukarı doğru çıkmaya başladık. Zirveye az kaldı. Aman Baldi. Yoldan çıkma abi. Azıcık sola doğru. Aynen buradan. Çok yoldan çıkma abi. Önüne doğru bak. Aynen böyle devam. Güzel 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 abi. Güzel abi. Çıkacak çıkacak abi. Yalnız biraz zorlanıyor, farkında mısınız? Yani X altı daha rahat çıkmıştı arkadaşlar, onu söyleyeyim. İleriye bak, geriye bakma abi, önüne bak, önüne bak. Oh, abi önüne bak diyorum Baldi sana ya. Abi arkaya bakmayın diye dedim ama arkadaşlar en başında. Yani hiç olacak iş mi? Ha, resmen hasar testi. Alın arkadaşlar Land Cruiser hasar testine bir bakalım. <laughs> Yani abi olacak gibi değil. Söyledim, hadi söylemesem neyse. Dedim ki arkaya bakmayın kahramanlar. Ama Baldi maalesef dinlemedi ve Land Cruiser ile bu güzel güçlü S U V ile gördüğünüz gibi aşağı düştü ve diskalifiye oldu. Tırmanamadı arkadaşlar. Şimdi örümcekle devam ediyoruz. Karşınızda Audi Q sekiz var. Yine mükemmel bir S U V olduğunu söylememe gerek yok sanırım. Gerçekten çok pahalı, çok güçlü, inanılmaz pahalı bir de arkadaşlar. Onu bilin. Şu an için Q sekiz ve örümcek karşınızda. Haydi bakalım başlıyoruz abi. Dikkat et. Tırman abi, tırman abi. Gaz kesmeden yavaşlarsanız tırmanırken arkadaşlar araba bir daha hareket etmeyebilir, kalabilirsiniz rampada. O yüzden yani hiç durmayın. Yavaşlayın ama hiç durmayın arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yavaşlayabilirsiniz ama mümkünse durmayın arkadaşlar. O yüzden şu an için örümcek biraz hızlandı. Bu hızla çıkarsa başarı gelebilir. Yalnız abi önünüze bakın abi. Aşağı düşecekler arkadaşlar. Bu bize problem olacak. Gerçekten problem olacak. Önüne bakmadan gidiyorlar çünkü. Bu gerçekten büyük sıkıntı. Çok dikkat etmesi lazım kahramanlarımızın. Devam et. Devam et abi. Az daha abi. Az daha abi. Bas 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 abi. Bas abi. Bas abi. Önüne bak abi. Örümcek. Dostum önüne bak. Önüne bak. Hadi abi bitirelim. Yalnız Audi Q sekiz. Yani bu kadar yavaşlayabileceğini hiç düşünmüyordum. Yalnız bayağı bir yavaşladı farkındaysanız. Aman aman abi. Aman abi dikkat. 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 Yalnız abi gerçekten X altı çok iyi çıkmıştı. Yani Q sekiz bayağı bir yavaşladı bazı noktalarda. Ama sonuç olarak daha tırmanmayı başardı. S X altı ve Q sekizciler. Tebrikler. Ama Land Cruiser diskalifiye oldu. Daha bitmedi. Şimdi dördüncü arabayla devam edebiliriz. Karşınızda Land Rover Defender var arkadaşlar. Land Rover'ın yine farklı bir S U V'si. Zaten Land Rover hepsi S U V arkadaşlar. Onun normal binek arabası yok, hatchback'i yok, sedanı yok, spor arabası yok. Hepsi Aa böyle işte. Hepsi S U V Jeep arkadaşlar. Zaten S U V Jeep hemen hemen aynı ya. Ben bir fark olduğunu çok şey yapmıyorum. İkisi de aynı şey. O yüzden şu an için Land Rover Defender izliyorsunuz. Arkada yedek lastiği de var gördüğünüz gibi arkadaşlar. O yüzden çok dikkatli bir performans bekliyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Aman abi, aman abi, aman abi. Sakin, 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 sakin. Güzel. Güzel. Yani Land Rover ailesinin en sevilen arabalarından bir tanesi Defender. Şu an için çok güçlü bir S U V biliyorsunuz. Daha tırmanmaya çalışıyor ve gerçekten çok rahat çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten tebrikler. Çok iyi gidiyor şu ana kadar. Tabii zirveye çıkmamız lazım. Önce zirveyi görmemiz lazım. Bir dik bir atlayış. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Sakin. Abi. Tabii ben toparlarsa sayarım. Bir daha durma. Of abi yapma bunu be. Ah be. Abi araba niye devrildi ya? Oho. Aa, durdu ama bu saatten sonra devam ettiremem arkadaşlar. Yoldan çok çıktı gördüğünüz gibi. Olmaz. Maalesef diskalifiye etmek zorundayım Land Rover Defender ve Demir Adam'ı. Şimdi kaptanla devam ediyoruz. Daha sonra Recep abi izleyeceğiz. Kaptan dostum nasılsın bakalım? Örümcek abi iyiyim. Sen nasılsın? Yalnız Porsche'nin içi çok güzel biliyor musun? Baksana şuna. Harika gözüküyor. Direksiyonu güzel, dışı da güzel. Var ya dağa tırmanmak çok zor olacak bugün. Vallahi bence de zor olacak. O yüzden çok dikkat etmen lazım. Bak iki tane araba diskalifiye oldu arkadaşlar bugün. Yani ikisi de çok sevilen arabalardı. Yani birisi Toyota Land Cruiser, bir tanesi de Land Rover Defender diskalifiye oldu. Şu an Cayenne Turbo ya. Abi araba budur ya. Aman abi <laughs> araba budur derken aşağı düşecekti yalnız. Gerçekten hızlı ve seri bir çıkış yapıyor farkındaysanız Porsche Cayenne Turbo. Umarım devamında da iyi bir performans görürüz arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Yukarı doğru yardıra yardıra çıkıyor. Gerçekten başarılı olduğunu söylemeliyim sizlere. İyi bir performans izliyoruz abi. Devamında da iyi işler çıkartır mı? Bence çıkartır. Göreceğiz ama önce görmemiz lazım abi. Zirveyi görmemiz lazım. Cayenne Turbo. Abi yalnız bu dağa tırmanmak gerçekten zormuş ya. Yani ilk defa bu kadar çok uzun süreli bir tırmanış yapıyoruz. Normalde daha kısaydı ama gerçekten Cayenne Turbo'yu gördünüz. Porsche'nin en iyi S U V'si arkadaşlar. Daha sonra Macan var bir de, Macan Turbo. Bu daha tabii Cayenne daha büyük hali tabii ki. Gerçekten çok iyiydi. B M W X altı, Audi Q sekiz ve Porsche Cayenne mükemmeldiniz. Şimdi artık bugünkü arabalar arasındaki en pahalısı diyebilirim sizlere. Recep abinin arabası Lamborghini Urus bizlerle olacak. Recep abi ne oğlum ne? Şşt, arabanın içine baksana valla ne kadar güzel. E, bak lan camın önünde bile rakamlar yazıyordu, gördün mü? Camın ortasında rakamlar yazıyordu. Aynen Recep abi, o da neydi ismi ya, unuttum bir an.
Orada falan hızınızı falan görebiliyorsunuz. Arabanın gittiği işte yakıt göstergesi falan. Tabii ki çok güzel bir özellik. Şu an için ha, head up display şimdi aklıma geldi. Evet arkadaşlar, şu an için Recep abi devam ediyor Lamborghini Urus ile. Allah abi, araba çok hızlı gidiyor. Recep abi dikkat et. Çok hızlı gidiyorsun. Abi çok hızlı gidiyor resmen. Düz yolda gider gibi gidiyor arkadaşlar. Bakın düz yolda gider gibi gidiyor. Gerçekten çok başarılı diyebilirim sizlere. Performans mükemmel arkadaşlar. Çok iyi gidiyor. Gerçekten çok iyi gidiyor. Umarım başarılı olur. Yani umarım başarılı olur ama Recep abi bu işi yapar arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. Recep abi bu işi yapar ve tabii ki gördüğünüz gibi güzel de park etti. Mükemmel de tırmandı. Adamsın Recep abi. Lan öyle tabii lan valla. Baksana bunlar çıkmış. X altı çıkmış. Batman'li. Gerçekten güzel bir tırmanma izledik. Biraz önce izledim. Çok güzeldi gerçekten. X altı başarılı. Audi Q sekiz başarılı. Porsche Cayenne başarılı. Lamborghini Urus da başarılı. Gerçekten çok güzel tırmandık. Recep abi helal olsun sana. Bugün dört araba daha tırmanmada başarılıydı. Güçlü S U V'leri bayağı beğendim. İki tane de diskalifiyemiz var. Umarım favori arabanız dağa tırmananlar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.